Parsel parsel düzenbazlık diyor manşette. İmar yolsuzluğunu bakanlık belgeledi. Yandaş müteahhitlere imar kıyağı geçen İmamoğlu ve adamları rüşveti dolar üzerine alıp kur oynaklığından etkilenmemiş. Yani şimdi Türkiye'nin her yerine bir gezin bakalım, dolaşın ya. Tüm belediyeleri bir denetleyin bakalım. Bağımsız denetleyiciler tüm belediyeleri bir denetlesin. AK Partili, M H P'li, H D P'li, C H P'li vesaire hiç ayrım yapmıyorum. Bakın taraf tutmuyorum. Yani bir tek tek bir denetleyin. Hiç böyle yandaşlara kıyak geçen belediye var mı? Geçmeyen var mı? Geçen demiyorum. Genelde baktığımız zaman yüzde yetmişinde, yüzde sekseninde yandaşlarına kıyak geçenler var kardeşim. Özel imtiyaz elde ettirenler var. Yani hiç mi şimdi iddia edenlerin çevresinde yok böyle? Açmasınlar ağzımızı. Yok mu? Mutlaka var. Yani apaçık net gördüklerimiz. Ben İzmir Emlak Kulübü Dernek Başkanıyım. Türkiye genelinde beyanat veririm emlak sektörüyle. Bana çok ihbar gelir. O belediyede şu belediye böyle müteahhitler der, şunu istiyorlar, bunu istiyorlar falan. Yani açtırmayın ağzımı dediğim budur yani. Birçok belediyede çok şey oluyor. Olması mı lazım, olmaması lazım. Rüşvet mi isteme, istenmemesi lazım. Yani neyse vatandaşın işi hızlı bir şekilde yapılması lazım. Zorlaştırıp da yok işte onu bağışla, bunu bağışla, spor kulübüne onu yap, yok işte vesaire imtiyaz elde edilmemesi lazım ama bunu yapmayan var mı? Burada ne diyor? Yandaş müteahhitler imar kıyağı geçiyor. Ya herkes yapıyor bunu. Ha herkes yapıyor diye onlar da mı yapması lazım? Hayır, onlar da yapmaması lazım. Yani baktığımız zaman tamamen bu tip şeylere karşıyız.